Herkes bu yeni uygulamaya takıntılı. Ruh ikizin kim olduğunu o kişi yanındayken sana söylüyor. Ama benim uygulamam sessiz. Gerçekten hayatımın aşkı olduğu bildirimini mi aldım? Ezra benim. Ruh ikizim mi? Mükemmel eşim bulundu. Beş metre içinde seni seven kimse yok. Ne kadar aptalım.
Senin gibi şapşal kızları o uygulamayı indirdiğinde olan budur. Midemi bulandırıyorsun.
Telefonum bozulduğu için üzgünüm. Önemli değil. Zaten kimse beni sevmiyor. Bu doğru değil. Belki ruh ikizim bizim okula gitmiyordur. Sağ ol. Ah, tekrar çalışıyor. Beş metre içinde biri senden hoşlanıyor. Ne? Kim var orada? Sanırım uygulamayı güncellemeliyim. Hey Ivy. Potansiyel ruh eşin beş metre uzaklıkta. Olamaz. Hayır, yeni bir şey yok. Yine Andy. Kedilerle yaşlanmayı tercih ederim. Ah be.
İştahımı kaçırıyorsun. Belki de cesaretini toplayıp Love Bell'i indirmelisin. Aşka inanmıyorum, sadece sağduyuya inanırım.
Ezra cuma gecesi bir parti veriyor. Gelir misin? Bilmiyorum, sana söylerim.
Partimi hatırlıyorsun değil mi? Aşk hikayeni kutlamak için mi artık sana bakamıyorum bile? O kadar tatlısın ki dişlerimi çürütüyorsun. Aa!
Olamaz.
Yine mi sen?
Ne yapıyorsun? İsteyerek yapmadım.
Normal. Senin gibi garip kızlar asla aşkı bulamazlar.
Bunu nasıl söylersin? E, cidden mi? Senden nefret ediyorum.
Senden nefret ediyorum.
O tam bir aptal. Hmm. Bu okul havalı erkeklerle dolu ama kimse beni sevmiyor. Sana aşkı hak ettiğimi göstereceğim. Okulda bir erkeğin senden hoşlanmasını sağlamak için, unutulmaz olmak için beş adım deneyin. Kesinlikle sizi fark edecek. Tamamen yeni bir görünüm. Okul hayatına katılın, okul gazetesi ekibine katılın, yeteneğini göster. Herkesin konuştuğu kız ol.
Make up the best, babe. We do it right first to all the foundation. A bit of lotion and blush. 'Cause we wanna make you so badly. A million dollar baby.
Ha?
From the nerd, you now well, yeah.
Use glow powder to highlight your skin. And he will notice you miss the light. He will admire you, miss the light.
Sana utangaç kızların da sevgiyi hak ettiğini göstereceğim. Birinci adım tamamen yenilenmek. Hepsi senin yüzünden.
Hepsi senin yüzünden.
İkinci adım okulun sosyal hayatına katılmak. Üçüncü adım okul gazetesine katılmak. Dördüncü adım yeteneğini sergilemek.
It's my party dance. I am cool and fancy. Fancy. My color is white. White. Give me all your vibe. Go, go, go. Yeah. We're on the dance floor. Raise your hands up. And let this music will north. Go, go, go.
Beşinci adım herkesin konuştuğu kız olmak. Video her yerde. Belki şimdi biri senin ne kadar özel olduğunu görür. Ezra'nın partisine gidelim lütfen, çok eğlenceli. Bilmiyorum. Belki ruh ikizin orada olur. Beş metre içindeki biri seni seviyor. E, tamam. Hadi gidelim, çok eğlenceli olacak. Sadece bakacağım. Evie, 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 Evie.
Tamam Sam, sıra sende.
Öp, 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 öp. Bu sadece bir oyun değil mi?
Rahat ol, kimse seni öpmeyecek de.
Oo. Aptal.
Potansiyel ruh eşim beş metre uzakta.
Ne? O... Demek bu kadar basitti. Diğer yarını buldun. Sadece Love Bell'i indirmek gerekiyormuş. Onu telefonuma sen indirdin değil mi? Sakin ol. Bu bir denemeydi. Sadece... Sadece beni dinle. Sadece rahatlamanı istedim. Ve hayatında ilk kez birine açılmanı istedim. Yani bu sadece tesadüf mü onun olması? Hey, belki de sandığın kadar kalpsiz değilsindir ha?
beş metre yakınında biri senden hoşlanıyor. Ne? Yine mi?
Şş, rahatla, stres yapma. Sana zarar vermeyeceğim. Ben, ben seni seviyorum. E, seni hep sevdim. E, görmüyor musun? Bak. Bu bendim. Bilmiyor muydun? Hep yanındaydım. Her adımını izliyordum. Zor olmadı. <laughs> Hep sana yakın olmak istedim. Ve artık sonsuza dek birlikte olacağız. Çıkarmamı ister misin? Böylece seni öpebilirim. Evie. Gerçek aşkı nasıl engellersin sen yahu? Burada kal. Bu şehirden gitmelisin ve bir daha onunla asla konuşmamalısın, yoksa bu hayatını mahvederim.
Nerede olduğumu nasıl bildin?
Partide olanlardan özür dilemek için seni arıyordum. Sonra onun seni sürüklediğini gördüm ve doğru anı bekledim.
Özür dilemek için mi?
Gerçekten endişelendiğin şey bu mu?
Beni öpmekten gerçekten çok mu nefret ettin?
Tabii ki hayır. Benden o kadar mı nefret ediyorsun?
Öyle mi? Peki ya sen? Tek yaptığın bana sataşmak.
Gitmeliyim.
It is intensity, I am so sensitive.
The scales keep on rolling, you can't even answer me.
It is intensity, it breaks my with a D.
My ship was spirit treasure, lost somewhere in open sea.
Oh, I'm so tired, where is my required? I'm retired, I'm retired, my roof is on fire.
Oh, I'm so tired, where is my required? I'm retired, I'm retired, my roof is on fire.
Oh, I'm so tired, where is my required? I'm retired, I'm retired, my roof is on fire.
Oh, I'm so tired, where is my required? I'm retired, I'm retired, my roof is on fire.
Aşkını bulacağını biliyorum. Sonsuza kadar yalnız kalacağım. Aşk çanını silmek ister misin? Beş metre içinde biri seni seviyor. Bu imkansız. Cidden bunu yapacak mı? Hoşlandığın kişiye cevap vermek ister misin?
Beni affet. Kırılgan olmaktan korkuyorum. Ama seninleyken artık duygularımla savaşamayacağım. Maskenin arkasına saklanmaktan bıktım.
Uygulamayı indirdiğimde sadece bana karşı hisleri olan birini göstereceğini düşünmüştüm ama bana başka bir şey gösterdi. Biliyorum ki bazen düşman olarak gördüğüm biri aslında ruh ikizin olabilir.